Evet arkadaşlar, yeni çalışmamız şekilde gördüğümüz parça. Ana ebatları yüz otuz yedi milimetreye seksen beş milimetre. Üzerinde iki tane delik var otuz altı milimetre çapında. Burada iki çarpı ifadesi iki tane olduğu anlamına geliyor resim üzerinde. Burada rahatlıkla ayırt edilebileceği için ikincisine herhangi bir ölçü bırakmaya gerek yok. Zaten iki tane delik var. Çapı otuz altı. Tüm genişlik seksen beş olduğuna göre buradaki radüs yarı çapı seksen beşin yarısı. Totali seksen beş, yarısı burada kırk iki buçuk, yarısı burada kırk iki buçuk şeklinde. Peki bununla ilgili çerçeveyi oluşturmaya başlayalım. Önce temiz A dördümüzü aldık. Çizim sınırlarımız iki yüz seksen yediye yüz altmış beş milimetreydi. Şimdi yetmiş beşer milimetre sağda solda pay bıraktım. yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli, yüz otuz yedi daha iki yüz seksen yedi milimetre. Sol kenardan yetmiş beş ötede dikey çizgim, yüz otuz yedi milimetre ötede ikinci dikey çizgimi çiziyorum. Yatay çizgilerim için yukarıdan elli milimetre aldım. Aşağıya otuz bırakarak biraz aşağı ötelemiş oldum. elli milimetre ötede birinci yatay çizgimi çizdikten sonra seksen beş milimetre ötede ikinci yatay çizgimi yine gayet ince çizgilerle çiziyorum. Şimdi yapılacak olan bir sonraki aşama ne? Bir sonraki aşama daireler bulunduğu için eksen çizgimi yerleştirmek. Yarısı olan kırk iki buçuk milimetre öteden yatay eksen çizgisini çiziyoruz. Ve yine kırk iki buçuk yarıçapta dikey iki tane eksen çizgimizi çiziyoruz. Daha sonra pergelimizin birisini, birinci olarak iğnesini buraya batırıp birinci yarım daireyi, sonra iğneyi sağ taraftakine batırıp ikinci yarım daireyi çiziyoruz. Burada yine slide üzerinde tam daire şeklinde çizdim. Aslında yine pergel eksenin biraz sağından başlayıp yarım daireyi bitirdikten sonra birazcık geçe bitirilmesi, bitirilmesi daha doğru olacaktır. İkinci dairemizde çiziyoruz. Daha sonra temizlik işlemi yapabiliriz. Dış çerçevenin fazla çizgilerini siliyorum. İki daireyi üstten ve alttan birleştirecek çizgilerimi de, tanjant çizgilerimi de koyduktan sonra şu ortadaki iki tane çizgiyi temizliyorum. Bu arada eksen çizgileriniz de silinecektir. Silgeli elbette ki şuraya kadar uzattıysanız pek eksen çizgisine dokunmaz ama büyük çizdiyseniz silinecektir. Ara ara olur bu. Yani eksen çizgilerinizi de silmek zorunda kalabilirsiniz. O yüzden başlangıçta eksen çizgilerinizi de incecik, hemen silindiğinde iz bırakmayacak şekilde çizmenizde büyük yarar var. Daha sonra ana çizgiler kalınlaştırılacağı zaman da bunların normal çizgi şeklinde çizilmesi doğru olacaktır. Son olarak arkadaşlar, son olarak artık dış form kalınlaştırılabilir.
Aynı anda içeride sadece pergeli batırıp birinci daireyi ve ikinci daireyi çizmek kalmıştır. Basit bir uygulama ama merkez çerçeve uygulamasını kağıda ortalama işini çözmek adına yaptığımız bir diğer uygulamaydı. Bir sonraki uygulamayla devam edelim.